Evet, P E S iki bin yirmi mobile oynuyoruz yani. Arkadaşlar kadroda Luis Suarez var mor. Sonra efsanelerden Peris, Pires, Maradona bedavaya. İşte bunu bilmiyorum. E, Vieira var efsanelerden. Bastoni, Marcos Alonso bilmem ne. Veret var. Biraz da e, maç yapalım biraz. Hmm. Adamın kadrosuna bakalım. Adamın kan of. Sıçtık. Messi var abi. Tamam. Bismillah. Evet, maça geldik. Luis Suarez maçı başlattı. Christensen. Karabağ. Maradona. Vieira. Alonso. Maradona. Luis Suarez. Maradona. Maradona, Maradona karşı karşıya. Şimdi Luis Suarez'de top. Geçmedi Luis Suarez'e. Offside? Değil mi? Of, Suarez. Pepe'yi geçti, çok güzel ama.
Rashford. Vurdu kale. Bizim kale Meret var. Maradona üstte verdi. Pires gidiyor şimdi. Ya bu efsanevilerden. Şu Gullit'i de istiyoruz abi. Gullit'i ya. Allah belanızı versin dur. <laughs> Şu dağları taşları oyuncumuzu şehir geliyor. Mükemmel bir bakış. Boya gel abi bu Vieira. Kulu ama Vieira topu şey yapmadı. Vieira'ya bu arada antrenman yaptırdım. beş seviye atlat. Yok lan, beş tane şey yaptırdım. Bastım. on tane falan seviye atladı. Bu da hep uzaktan vuruyor ya. Atamadı bilerekten de. Var mı var? Hı hı. Hadi hadi para da kullansın hadi para. Şunlara bak, kullanamıyorum ya. Tamam hadi siz kullanın. Aa. Vieira. Vieira. Luis Suarez'e geldi. Luis Suarez. Hocam ben oraya vermedim. Şimdi verdi Luis Suarez. Evet şimdi baktı. Luis Suarez. Luis Suarez gidiyor. Luis. Allah belanızı vermesin. Vieira. Harika bir pas. Maradona. Maradona. Direkten döndü. Duraklatıldı arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak devamını. Birazdan izleyeceksiniz. Görüşürüz. Evet. Oyuncu üç saniye kala maçı şey yaptım.
Bu Messi ne yapıyor ya? Uf, ne oluyor ya? Bana ne oluyor? Gol olmasa benim oyuncuya mı çarptı? Korner, korner. Çok güzel. Böyle devam edelim. Suarez yukarıya verdi. Geçmedi top ama bir tane işte bir ancak mudur, çirencuk mudur, trencuk mudur? Ne yapıyor bu ya? Aa, Vieira'nın önünden geçti. Aa, Vieira görmedi. Vieira. Bastırıyorlar ya. Böyle böyle. Eyvah, gol yiyeceğiz şimdi. Dur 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 dur. Çık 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 çık. Abi ne, ne oluyor? Gol atmamız lazım hadi. Of, kendi oyuncularına çarptı. Oy. Biz yiyeceğiz ha. Maradona. Allah karnım gurulduyor. Gol geliyor diyor. Allah belanızı vermesin diyor. İşte.
Birazdan yiyeceğiz çünkü penaltıyı verdik. Allah belanızı versin gol. Ben demiştim zaten karnım guruldadı gol geliyor dedim. Ya ben nereye veriyorum? Sen nereye veriyorsun ya? Kalk lan Messi. İki diye yiyeceğiz şimdi. Tuttu. Maç bitti. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik ve siz beğenmeyi tuşuna basın arkadaşlarınızla karışık beraber ve kanalımıza abone olun. Hoşçakalın. Dur. Ya da boş ver şu an devam edelim. Bay bay. Arkadaşlar. Harika bir gol Diego Armando Maradona'dan. Arkadaşlar ben bu videonun sonuna koyacağım ben bu golü. Harika bir gol. Arkadaşlar ne oluyor ya, ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar, bu goller ne ne bu goller arkadaşlar. Arkadaşlar bu goller ne ya böyle? Arkadaşlar füze füze. Bir izleyin bakalım.